Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir modelle beraberiz. Bugün yine iki şişle öreceğimiz kazak, yelek, ne isterseniz yapabileceğimiz bir modelimiz var elimizde. Ajurlu ve baklava dilimli bir model. Modelimizin yapımı oldukça kolay. Sadece düzden örnek kuruyoruz. Tersler sadece ters şeklinde örülecek. Modelimiz için gerekli olan ilmek sayısı şu ara 12 ilmek. Hemen örnek kurduğumuz şurası da 2 ilmek. Yani her bir model için 14 ilmeğe ihtiyacımız var. Yapacağımız örgümüzün ilmek sayısını ayarlarken eğer bu örneği kullanacaksak 14 ve 14'ün katlarından oluşan ilmek atmamız gerekiyor. Şimdi direkt örgüyü kurmaya geçeceğiz. Burada iki model yapmıştım. Yine iki model üzerinden anlatım yapmak istiyorum. Onun için ben hemen attım. Biraz gevşek dursun istiyorum ki şu alttaki dilimler oluşsun. Onun için iki şişe birden ilmekleri attım. Attıktan sonra birer tane kenar ilmeğimiz var. 14 ve 14'ün katlarından oluşan iki örneklik ilmek attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 14, 14, 28, 30 birer tane de kenar ilmekler. Şimdi kenar ilmeğimizi örelim. İlk sıramız bir tane ördük. Hemen yanında şu yarım örneği kuracağız. İki tanesini birlikte öreceğiz. Yalnız bu örmeyi sol tarafa doğru bir çizgi oluşturacağımız için ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Ya ilmeklerimizi sağ şişimize alıp arkadan tekrar sol şişimize geçireceğiz ya da sol şişte bulunan ilmeklerin iki tanesini şöyle hemen dıştan sağ şişimize alıyoruz. Direkt sol şişimizi takıp bu şekilde ördüğümüz zaman ilmeklerin yönü değişmiş oluyor. Ardından 4 tane düz. 1, 2, 3 ve 4. Hemen bir tane doluyoruz. Sonra 2 tane düz. 1, 2. 2 düz şuradaki geçiş noktası. Şu baklava diliminin kurulumu. Sonra bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz. Şimdi buradaki sıradaki iki tane ilmeği sağa doğru birlikte öreceğiz. Bu baklava dilimimizin sonuna geldik. Şimdi diğer örneğe başlayacağız. Diğer örnekte şurada yapmış olduğumuz gibi hemen şu ikisini yön değiştiriyoruz.
Sol şişimizi taktık. İkisini birden ördük. 1 2 3 4 tane düz. Bir tane doluyoruz. 1 2 tane düz. Bir tane doluyoruz. 1 2 3 4 tane düz. Sıradaki iki ilmeği birlikte normal dıştan sağa doğru, sonra sıradaki ilmeğimizi de ördük. Kenar ilmeğimiz zaten o. Arka sırayı tamamen ters yapacağız. İlk sırayı yapalım. Tamamını ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayına düşen videolardan size bildirim gelir. Şimdi son ilmeklerimizi ördüğümüz sıradaki ilmeklerin tam tersi örersek kenarlarda bir bollaşma olmaz. Şimdi geldik ikinci örnek kurulum sırasına. Hemen sıradaki kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Başlarken ikisini birlikte örmüştük. Yine ikisini birlikte öreceğiz. Ne yapıyoruz? Sola doğru çizgi oluşturacağı için hemen yön değiştiriyoruz. İki ilmeği sağ şişime aldım. Sonra arkadan sol şişime batırdım ve düz örüyorum. 1 2, az önce 4 tane burada düz vardı. Şimdi 3 tane. 3 tane düz ördükten sonra bir tane doladık. 1 2 3, az önceki sırada arttırdıklarımızla birlikte 4 tane ortada düz oldu. Buradakiler eksilirken ortadaki baklava diliminin V'sini açacağız ve artıracağız. Bir tane doladık. 1 2 3 tane düz. Sıradaki ikisini direkt birlikte örüyoruz. Sıradaki ikisini, bu örnek bitti. İkinci örneğe geçiyoruz. Ters çeviriyoruz yönlerini ve ikisini birlikte örüyoruz. Sonra 1 2 3 tane düz, bir tane dola, 1 2 3 4 tane düz. Bir kere doluyoruz. 1 2 3 tane düz. Sonraki ikisini sağa doğru birlikte örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örelim ve bu sırayı bitirelim. Ters sırayı az önceki yapmış olduğumuz gibi tamamını ters örerek sırayı bitirip düz sıraya gelelim. Örnek sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sonraki iki ilmeğimizin ters çeviriyoruz yönünü ve ikisini birlikte örüyoruz. Bu sefer 1, 2 tane kaldı düz ilmeğimiz. Hemen bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Bir tane doluyoruz. 1, 2 tane düz. İkisini birlikte sağa doğru. Sonraki ikisini birlikte sola doğru keseceğiz. Yön değiştiriyoruz. İkisini birlikte düz. 1, 2 düz. Bir tane dola. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Burada 2 ile başladık. Şimdi 6 oldu. Bir tane doladık. 1, 2 tane düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte ve kenar ilmeğimizi de örelim. Şimdi ikide bir kesmeyeyim. Ters sırayı hızlıca beraber geçelim. Tamamını ters örüyorduk. Ben çok beğendim bu örneği. Zaten buna benzer bir örnekten de kazak örmüştüm zamanında da. Mevsimler değiştiği için kazakları giyemiyoruz ama yine de bulunduruyoruz. Bebek yeleği, böyle ince merserizeden baharlık kazak. Çok da güzel olacağına inanıyorum. Evet, ters sıramızı hızlıca geçiyoruz. Son kenar ilmeğimizi farklı örelim. Geldik yine örnekli sıraya. Kenar ilmeğimizi aldıktan sonra yönünü ters çevirip ikisini birlikte örüyoruz. Burada kaldı bir tane düzümüz. Bir tane düz, bir tane doladık. Burası iki tane daha artmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane doladık. Bir tane düz ördük. İkisini birlikte sağa doğru.
Sonraki ikisini birlikte sola doğru yön değiştiriyoruz. Bir tane düz, bir tane doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane doluyoruz. Yön değiştiriyoruz. Pardon. Bir tane düz öreceğiz burada. İkisini birlikte sağa doğru birlikte. Son kenar ilmeğimizi de örelim. Ters sırayı da yine birlikte geçelim hızlıca. Tamamı ters. Sonra örneğimizin ilk yarısının son sırasını yapalım. Baklavanın yarısı oluşmuş olacak. Evet, kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi gelelim gene ön sıraya. Şöyle dilimlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Şu yarım dilimimizin sonunu yapacağız. Başlayan dilimimizin de ilk yarısı bitmiş olacak. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi aldıktan sonra sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz ve birlikte örüyoruz. Zaten burada başka da ilmek kalmadı. İkisini birlikte ördükten sonra hemen bir tane doluyoruz. Ortadaki ilmeklerimizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane doladık. Bir de bu tarafa dolamıştık. Toplam 12 tane oldu. 12 artı 2 yani 14 taneden örnek kurmuştuk. Yarısını bitiriyoruz. Şimdi 2 tane, 4 tane ilmek var burada. İkisini birlikte sağa doğru, İkisini birlikte yön değişip sola doğru keseceğiz. Başka da bir ilmek kalmamış burada. Sonra hemen bir tane doluyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane düz. Bir tane doladık. İkisini birlikte sağa doğru kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördükten sonra ters sıramızı geçip gelelim, yarısı bitmiş olacak. Şimdi modelimizin ikinci yarısına geçelim. Buraya kadar 10 sıra ördük. İkinci yarısını yapmaya başlayalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz.
Şuradaki bir tane ilmeği düz örüyoruz. Kese kese gelmiş olduğumuz ve bir taneye kadar eksilttiğimiz ilmeğimizi düz ördük. Hemen bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. Şimdi geldik bu dilimin ortasına. Şurayı yapacağız. 4 tane düzden sonra 2 tane sıradaki iki düzü sağa doğru birlikte örüyoruz. Sonra sıradaki iki düzü yön değiştiriyoruz ve sola doğru birlikte örüyoruz. Sıradaki 4 taneyi düz. 1, 2, 3, 4 taneyi düz ördük. Sonra bir tane arttırıyoruz ve şurada kese kese gelip iki tane bıraktığımız ilmekleri iki tane düz örüyoruz. Yani şurada yaptığımızı buraya kaydırmış olduk. Burada yaptığımızı buraya kaydırmış olduk. Şimdi bu iki düzün hemen yanında bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte, sıradaki ikisini yön değişip sola doğru birlikte. 1, 2, 3, 4 tane düz, bir doluyoruz. Bir tane düz, bir tane kenar ilmeğimiz. Ters sırayı geçelim beraber hızlıca ve tamamı yine ters olarak öreceğiz. Örgü örmek, tığ işi yapmak kadar keyif veren, insanı rahatlatan başka bir şey bana göre yok. Bir de kitap okumak. Kitabı her zaman okuyamıyoruz. Artık gözlerimiz de görmüyor zaten inceyi. Gözlük takıp okumak zorunda kalıyoruz. Bunlarda da yapıyoruz gerçi onu. Evet, şimdi geldik yine düz tarafa. Bir tane düz. Kenar ilmekten sonra. Az önce arttırdığımız öbürünü de düz örüyoruz. İki tane düz oldu. Bir tane doluyoruz. Sıradaki 1, 2, 3 taneyi düz örüyoruz. Buradan arttıkça buradan eksilecek. Sıradaki şu ikisi birlikte ördüğümüz ilmekti. Hemen önündekiyle birlikte sağa doğru ikisini birlikte örüyoruz. Sıradaki ilmek ikisini birlikte ördüğümüz ilmek, hemen yanındakiyle ilmeğin yönünü değiştirip sola doğru birlikte örüyoruz.
1, 2, 3 tane düz. Bir tane doluyoruz. Burada kestiğimizi burada arttırıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz. Bir tane doladık. 1, 2, 3 tane düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte. Sıradaki ikisini yön değişip sola doğru birlikte. 1, 2, 3 tane düz. Bir tane doladık. 1, 2 tane düz ve kenar ilmek. Evet, ters sırayı geçip gelelim. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 tane düz. Her seferinde artmış oldu burası. Bir tane doladık. 1, 2 tane düz. İkisini birlikte sıradaki sağ. Sonra yön değiştiriyoruz. İkisini birlikte sola doğru örüyoruz. Şöyle kendini göstermeye başladı zaten. 1, 2 tane düz. Bir tane doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz. Bir tane doladık. 1, 2 tane düz. Sağa doğru ikisini birlikte. Şöyle yön değiştiriyoruz. Sola doğru ikisini birlikte. 1, 2. Bir tane dola. 1, 2, 3 tane düz. Bir tane ters. Yani son kenar ilmeğimi şurada ördüklerimin tam tersini yapıyorum. Ters sırayı da örelim hızlıca. Daha da kesmeyeyim videoyu. Bir de örebilsem. Tamamını ters.
Şöyle baktığımız zaman da zaten burada hiç düz yok. Burada da hiç ters ilmek yok. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra şunu neyse ters örmedim ama sorun yok. Bir tane düz, iki tane düz, 3, 4 tane düz oldu burası. Şimdi bir tane arttıralım. Doladık. Bir tane düz. İkisini birlikte sağa doğru düz. Sıradaki ikisini birlikte sola doğru düz. Bir tane düz, bir dola. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 8 tane düz, bir tane doladık. Bir tane düz, sağa doğru. İkisini birlikte yön değişiyoruz. Sola doğru ikisini birlikte. Bir tane düz. Bir tane doladık. 1, 2, 3, 4 tane düz. Kenar ilmeğimizi ters örelim. Ters sıramızın tamamını hızlıca ters olarak örüp geçelim. Artık örneğimizi bitiriyoruz. Beraber bitirelim. Bir sıramız daha kaldı işte tersle birlikte iki sıra daha öreceğiz bundan sonra. Örneğin ilk yarısı, ikinci yarısını da bitirmiş olacağız. Kenar ilmeğimizi de örelim. Şimdi geldik modelimizin son örnekli sırasına. Baklava dilimi gibi durdu. Evet. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördükten sonra bir tane doluyoruz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte, 4 tane kaldı burada çünkü. Sıradaki ikisini yön değişip sola doğru birlikte örüyoruz. Bir tane doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane düz. Bir tane doladık. İkisini sağa doğru birlikte. İkisini yön değişip sola doğru birlikte.
Hemen doluyoruz bir tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Kenar ilmeğimizi de örelim. Arka sıranın her zaman olduğu gibi tamamını ters olarak ördükten sonra modelimizi bitirmiş olacağız. Evet. Modelimizin tamamı bu kadar. Hem yaprak şeklinde hem baklava dilimi şeklinde görünen ajurlu bir model. Toplamda 10 sıra yarısı, 10 da öbür yarısı 20 sıradan oluşan bir örnek. Bundan sonrasının devamı tamamen şu ilk sırada yapmış olduğumuz gibi kenardan sonra ikisini birlikte ördükten sonra 4 tane düz bir ajur, 2 tane düz bir ajur şeklinde tekrardan buradan kurduğumuz örneği sürekliliğini sağlayarak örgü boyunca devam ettirip örebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin de sevebileceğiniz bir model olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.